Demir Bey, merhabalar. Muhtemel bir DDoS saldırısı altındayız.
Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Sorunun ne olduğunu ve kaynağını tespit edemedik. Bunu kısa yoldan halledebilecek bir tanıdığınız var mı?
Nida Yüzbaşıoğlu Davis bu konuda uzman. Biz de zaman zaman kendisiyle çalışıyoruz. Numarasını hemen gönderiyorum.
Of. Canım kızım, mis kızım benim.
Dişlerimi fırçaladım.
Hey, aferin ya. Aferin sana. Hadi bakalım geç. Aferin, şunu da bir güzel örtelim bakalım. Hadi bay annene kocaman. Sarıl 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 sarıl. İyi geceler benim güzel kızım.
İyi geceler.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun? Dün gece yetmedi galiba.
Niye? Evliliğin aşkı öldürmediğinin bir kanıtıyız bence. Bir dakika, bir dakika.
Benim böyle mi bırakacaksın?
Ama aşkım yani telefon çalıyor bu saatte, önemli olabilir. Alo.
Nida Hanım, merhaba. Ben Konstantin Hava Yolları'nın CTO'su Kemal Öztürk. Telefonunuzu İstanbul Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanı Demir Bey'den aldım. Haberleri izleme şansınız oldu mu acaba?
Evet oldu. O sorun hala çözülmedi mi?
Maalesef. Dün geceden beri bilgi sistemimize sistematik ve çok yönlü DDoS saldırısı düzenleniyor. Bu saldırılar yurt dışından yönlendiriliyordu. Sistemi yurt dışı IP'leri tamamen kapattık. Fakat bu sefer de yurt içinden yoğun bir saldırı başladı.
Anladım Kemal Bey, bir saniye. Müşteri ve kart bilgilerinin olduğu serverları offline aldınız mı?
Atak direkt o serverlara gelmediğinden herhangi bir işlem yapmadık Nida Hanım.
O serverları hemen offline alın Kemal Bey. Doğu Avrupa'daki kriz merkezine yönlendirin. Buradaki sunucuyu izole ederek hacker'ı yemleyeceğiz.
Sezgin, D1'den D10'a kadar olan tüm serverları Doğu Avrupa'ya kaydırın. Çabuk olun.
DDoS atağı sistemleri devre dışı çıkarmak ve sizi meşgul etmek için yapılmış bir şaşırtmaca. Esas amaçları kart bilgilerini çalmak. İstediklerine hala ulaşamamış olmaları gerekiyor atak hala devam ettiğine göre ama biz tabii ki bilgilerin ne kadar çalınıp çalınmadığını bilemeyiz.
Nida Hanım, müşterilerimizin kart bilgileri çalınırsa mahvoluruz.
Keşke daha önce ulaşsaydınız Kemal Bey bana. Henüz test aşamasında ama Orion'u aktifleştireceğim. Siber suçlar için geliştirdiğim bir yapay zeka uygulaması.
Ne gerekiyorsa yapalım lütfen Nida Hanım.
Biz zahmetlerinizi karşılarız. Her saat milyonlarca dolar kaybediyoruz.
Orion her bir bilgisayarı tespit edip karşı atak yapan bir sanal zeka. Yüz binlerce bilgisayara birkaç saniyede erişebilir. Port taraması yaparak karşı atağa başlar. Bant genişliklerini sömürerek karşı tarafın atağını engeller. Neyse, Orion atağı durdurduğuna göre serverları normal düzene alabilirsiniz. Ha, bu arada atağı yapan ana lokasyonun IP'sini buldum. Siber suçları bildireceğim bilginize.
Teşekkürler Nida Hanım.
Amirim, belirtilen lokasyona ulaştık. Bilginize.